Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Uzun zamandır video paylaşamıyordum çünkü küçük çocuğum yürümeye başladı. Daha önceki videolarımda söyledim ve gerçekten yürümeye başladığından beridir video paylaşmam gerçekten imkansız. Artık paylaşmam gerektiğini fark ettim. Çok fazla soru vardı. Çok fazla insanlar bilgi almak istiyordu. O yüzden video paylaşmam gerektiğini fark ettim. Ve şu an video paylaşıyorum. <laughs> Arkadaşlar daha önceki videolarımı izleyenler bilir, bilmeyenler için yine anlatıyorum. Dişlerim zirkonyum yaptırdım. Eylül, Ekim ayında bitti. Şu an 7 ay falan oldu. Hani neler yaşadım, ne değişimler hissettim. Hani buradan bilgilendirmek istiyorum. Şöyle dişlerimi göstereyim. Önce bir zirkonyum dişlerimi. Üst altı, altı ve alt altı dişim zirkonyum. Üstteki dişlerim de üst alttaki dişlerim köprü. 4 tanesinin altı boş. Üstteki altı dişimin de bir tanesinin altı boş. Diğerlerinin altında küçültülmüş dişler var. Hani bu videomu denk gelirseniz önceki videolarıma gidin. Hani bilgi alamazsanız tam daha önceki videolarımdan bilgi alırsınız. Hani birçok soruya cevap vermeye çalıştım. Bu videomda yaklaşık 7 ay oldu. Hani neler yaşadım onları anlatacağım. Arkadaşlar 7 ayda öncelikle bir olarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten dişlerim ilk zamanlar, ilk 2-3 ay dişlerime alışamamıştım. Hani çok zor alışmıştım. Üst dişlerime daha kolay alışmıştım. Çünkü daha önce de dişlerim porselendi. Hani porselen kaplamaydı. Metal destekli porselendi üst dişlerim. Hani onlara alışmıştım bir ayda falan. Ancak alt dişlerime çok zor, yani hani alışamamıştım. Hani çok zordu. Hani farklı bir element varmış gibi ağzımda geliyordu ama sonradan 4. ayda falan, 3-4 aydan sonra dil var ya, oraya gitmemeye başladı. Hani dilim sürekli oraya gidiyor. Bunu itmek istiyor, çıkarmak istiyor. Bu ne falan diyor yani. Ama artık gerçekten bu dişlerle doğmuş gibiyim. Anamın karnından sanki, anamın karnından dişle doğmuyorum da gerçekten hani birinci 6-7 yaşında dişler dökülüp yeniden çıkıyor. Hani 6-7. yaştan beridir hani sanki ağzımda bu dişler gibi tamamen vücuduma, ağzıma, damağıma, her yere uyum sağladı. Alt dişlerim dahil. Hani ama bazen dilim gidiyor, hani Dilim alt dişlerime gidiyor. Neden? Çünkü altı boşluk ya arkadaşlar, o dört dişin. Hani oradaki damağa gidiyor. Bir de altta hani şeyler var benim. Doktor kemik tozu, kemik grefti koymuştu. Acaba o yüzden mi gidiyor? Hani gidiyor yani dil veya işte alt dişlere hep gidiyor herhalde. Oraya gidiyor ama vücuduma tamamen uyum sağladı diyebilirim. Hani siz de uyum sağlamayanlar olursa belli bir saatten sonra uyum sağlıyor. Korkmayın arkadaşlar. Ama tamamen uyum sağlamazsa, bir sorun olursa, artık diyorum 6 ay geçti, muhtemelen bir sıkıntı sorun vardır. O zaman kesinlikle doktorunuza gidin. Hani ben tamamen de süper olacak demiyorum arkadaşlar. Bir de ikinci olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dişlerimin rengini göstermek istiyorum. Bakın ben B1 ve A1 arası bir renk yaptım. En açık rengi istedim. Çünkü görünen arkada kendi dişlerim yoktu. Hani kendi dişlerim olmadığı için üst altı ve alt altı dişim olduğu için hani ve ağız yapımla dişlerim çok görünmeyen ve küçük dişler olduğu için bakın hani böyle buram buram bir şey hani nasıl desem bembeyaz diş olsa da problem olmayacaktı. Zaten gören kişiler de çok doğal. Hiç kimse anlamıyor bile. Aa güzel sana bir hani nasıl diyeyim güzel bir şey gelmiş, hava gelmiş falan diyorlar ama dişimin olduğunu birçok kişi anlamıyor. O yüzden ben B1 yani neredeyse renk olarak en açığını istedim. Neredeyse değil, en açığı B1. Ondan sonra da A1 geliyor. Ha, doktora dedim ki B1 yapın siz, hani şey olursa A1'e dönüştürürsünüz falan dedim. Sonra neyse B1 olarak dişlerim kaldı. Benim dişlerim B1. Arkadaşlar hani size şunu söyleyeceğim. Hani sanki benim dişlerim biraz o ilk günkü ve ilk haftalardaki gibi renginin açık parlak beyaz buram buram, hani tamamen doğal ışık altındayım. Hani yüzüme ışık falan vurmuyor. O YouTuber bilmem led ışıklar falan yok. Tamamen mutfağımdaki ışıkta. Bakın o ilk günkü parlaklık yok yani dişlerde. Ya gözüm alıştı benim ya da işte hani o parlaklık sonuçta o ilk günkü muhtemelen koyuluyordur. Çay içilmiyor, işte kahve içilmiyor, fırçalanmıyor bilmem ne, o parlaklık o şeye gidiyor. Hani siz de bence bir ton, iki ton şey hani ton mu deniliyor? Bir renk iki ton deniliyordur muhtemelen. Açık yapabilirsiniz. Çünkü sonradan hani koyuluyor, onu söyleyebilirim. Mesela atıyorum burada iki dişinizi yaptıracaksınız. Yanlardaki dişlerde kendi dişiniz. Yani onun iki ton açığını yaptırabilirsiniz bence. Çünkü bir süre sonra o şeye geliyorlar. Hani ben de buradan fikrimi söylüyorum. Hani bana katılırsınız, katılmazsınız. Ben olsam böyle yaparım. Hani ama gözüm de alışmış olabilir. Belki de ilk günkü gibi hani ilk güne yakındır belki. Hani örnek vereceğim, atıyorum bayanlardan biri gider saçı siyahtır sarıya boyatır, sonra Allah'ım ben ne yaptım falan der ama bir hafta sonra aa saçım çok az sarı olmuş, önümüzdeki ay tekrar daha sarı yapayım der ya, hani gözü alışır.
Hani benim de gözüm alışmış olabilir ona. Hani daha koyu geliyor bana şu an, hani daha da beyaz olmasını istiyorum dişlerimin ya da hani bilmiyorum hani ama ben bu şekilde beyaz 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 yaptırabilirsiniz yani hani daha açık renk yaptırabilirsiniz. Sonradan koyuluyor bence. Bu benim fikrim arkadaşlar. Ayrıca bu noktalıyorum bunu. Dişlerim bu şekilde. Yani çok memnunum zirkonyumdan. Hani ben daha doğal uyum sağlıyor. Porselen de daha önce kullandım. 10 yıl, 11 yıl porselen kullanmıştım. Daha hafif, daha fresh bir görünüm sağlıyor. Aşağı doğru bir şeffaf görünüm oluyor. Hani güzel. Hani gerçek diş gibi. Hani bayağı yakından falan bakmanız lazım veya nasıl desem anlayan biri olmanız gerekiyor ki bunu anlamanız lazım. Yoksa anlaşılmıyor arkadaşlar. Bir de geçici dişle ilgili çok soru var. Arkadaşlar geçici dişle ilgili bir video paylaştım. Lütfen onu izleyin. Geçici dişle sizin esas zirkonyum dişiniz arasında çok büyük fark olacak. Geçici dişe hani geçici diş takılınca aa dişim böyle olacak diye korkmayın arkadaşlar. Burada da söyleyeyim. Geçici dişle kendiniz esas zirkonyum kaplamalarınızı yapıştırıp takılınca onunla büyük fark olacak arasında. Hatta geçici dişi hiç yani elzem değilse, yani zorunlu değilse görüntü estetik açısından hani kullanmasanız da olur veya kısa sürede diş takılacaksa ki o çok kısa süre sürmüyor, zor bir süreç oluyor arkadaşlar. Hani takmasanız da olur yani hani bence. Çünkü çok kötü sanki ağzınızda nasıl desem yani bu şeyler ne o boksörler <laughs> hani bir şey takıyor ya, bu dişlek mi? Diş takıyorlar ya, onun gibi bir şey geçici diş yani hani tamamen ayrı bir şey. Yani geçici dişe siz sakın şey yapmayın. Hani doktorlar da söylüyordur ama inanmayıp gelip araştırıyorsanız ben de söylüyorum, geçici dişler kendi zirkonyum veya porselen kaplama arasında çok büyük fark var. Sakın ona aldanmayın. Dişleriniz öyle olmayacak arkadaşlar. Fiyatlar konusunda çok soru geliyor. Fiyatlar tabii ki de ben daha önceki bir videomda paylaşmıştım. 30 bin liraya yaptırdım ama şu an muhtemelen yaptırsam herhalde 50 bin. 50 bine yaptırırsam sevinirim. 50 bin bile olmayabilir. Daha fazlası bile olabilir. Ben yaptırdığımda Euro 9-10 civarı bir şeydi arkadaşlar. Onunla ilgili de soru geliyor. Onunla ilgili de bir videom var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani orada ayrıntıları anlattım. Ondan sonra arkadaşlar hani özel hastanede yaptırdım. Bunu da söyleyeyim. Özel bir klinikte yaptırdım. Devlet hastanesinde yaptırmadım. Devlet hastanesinde de yapılıyordur muhtemelen ama ekstra para istiyorlardır. Hani bununla ilgili sorular vardı yorumlarda. Devlet hastanesinde nasıl yapılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hani süreci bilmiyorum ama randevu almak bile çok zordu. Onu biliyorum yani.
Arkadaşlar başka niye değinmek istiyorum? Geçici dişe değindik. Hani sizin sormak istediğiniz sorular varsa bana sorabilirsiniz. Ben hepsine aşağı yukarı cevap vermeye çalışıyorum ama tabii ki de hepsine yetişemiyorum. Çok zor oluyor. Diş temizliğine çok önem vermeniz gerek arkadaşlar. Özellikle bu köprülerin altını falan temizlemeniz lazım. Ben size şöyle örnek vereyim. Yine bir dönem korona oldum ve korona da bende çok mide bulantısı yaptı gerçekten. Hani o süreçte de dişlerimi çok fırçalayamadım. Dişlerimi fırçalayamadım. Hani 5-6 gün falan dişlerimi fırçalayamadım. Çünkü diş fırçasını ağzıma götürdüğüm zaman midem bulanıyordu. Hiç fırçalayamıyordum. Ve işte diş temizliğini, diş ipi falan da çok kullanamadım o dönem işte Covid sürecinde ve bir hafta sonucunda hemen diş etlerim kanamaya başladı. Yoğun bir şekilde kanamaya başladı falan. Hani fırçalamaya döndüğümde işte bastırınca falan ağrı oluyordu. Sonra yoğun bir şekilde fırçaladım ve diş temizliğine falan dikkat ettim. O sonra diş etlerim yeniden kanamamaya başladı. Hani diş etleri çok önemli. Diş eti çekilmesi olur. Diş etleriniz kanıyorsa bir problem vardır diş fırçalarken. Dikkat edin, dişlerinizi fırçalayın. Zirkonyum kullananlar özellikle zirkonyum kullananlar normal dişleri olanlardan daha fazla önem göstermeli diş eti temizliğine. Diş eti ve dişlerinin temizliğine, bunu söyleyeyim. En azından günde 2 kere fırçalamıyorsanız bile bir kere kesinlikle fırçalamanız lazım. Yani tabii ki de hastalık oluyor, bir şey oluyor, uyuyakalıyorsunuz veya gündüz en azından hani fırçalamanız gerekiyor arkadaşlar. Başka ne diyeceğim? Başka sormak istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Hani diş eti temizliği de çok önemli. Düşünüyorum acaba ne vardı diye söylemek istediğim. Hani 7 aydır bunları yaşadım. Ağzıma tamamen uyum sağladı dişlerim. Mutluyum bu dişlerle. Hani yaptırmak istediğim bir şey var mıydı? Ekstra daha parlak diş, daha daha beyaz olabilirdi. <laughs> Öyle arkadaşlar. Hani zirkonyum modellerini soruyorlar. Zirkonyum modeli var mı bilmiyorum. Hani Çin malı, başka mal, Avrupa malı diye varmış ama onların arasındaki farkı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle diş zirkonyum ve porselen arasındaki farkları da bir videomda paylaşmıştım. Zirkonyum daha doğal bir görünüm ve daha estetik bir görünüm ve dişe daha uyum sağlıyor. Hani onu söyleyebilirim. Söyledim zaten daha önce de. Böyle arkadaşlar, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yine bana sorabilirsiniz. Bana da destek olmak isterseniz hani destek olabilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.